Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu ezeli rakibimiz, ebedi dostumuz Fenerbahçe Kulübü'nün Başkanı Sayın Ali Koç'un ve yönetim kurulu üyelerinin bugün burada bizi ziyaret etmelerini büyük bir memnuniyetle karşıladık. Eski bir dostumuz olarak yeni seçilen yönetim kurulumuzu ziyaret ettiler ve karşılıklı fikir alışverişinde bulunduk. Bugün çıkan en önemli sonuçlardan birisi de Süper Kupa finalini birlikte oynamak için müracaat edelim dedik. Tabii bunlardan da önemlisi Sayın Ali Koç'a baba ocağına hoş geldiniz dedim. Ve e, kulübümüzün en eski e, üyesi Sayın Rahmi Koç'un e, sicildeki kayıtlı güzel bir belgesini kendisine hatıra olarak e, hediye ettik. E, bu ziyaretin e, daha sonra e, karşılıklı olarak e, bizler tarafından da e, Fenerbahçe Kulübü'ne yapılacağını ifade ettik. Güncel sorunlarımızı konuştuk. Futbolun içinde bulunduğu sıkıntıları konuştuk. E, son derece önemli bir toplantı oldu. Bu toplantıların Türk futboluna ve tüm e, camialara örnek olmasını diliyorum. Ve bu barış ikliminin, bu iyi niyet e, teatisinin e, Türk spor kamuoyunda ses getirmesi bizim için önemli ve bugün önemli bir gündür. E, bu ilişkileri tüm kulüplerle de bu şekilde artırmamızda fayda olacaktır. Sayın Ali Koç'a ve yönetim kurulu üyelerine tekrar bu ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Ee, Ali Bey, uzun süredir görmediğimiz bir durumdu. Siz buraya Fenerbahçe Kulübü Başkanı olarak geldiniz. Kulüpler Birliği Başkanı olarak gelmediniz. Ee, siz açıklar mısınız durumu?
Evet, ben buraya yönetim kurulundan altı arkadaşımla beraber Hasan Bey'i, Hasan Bey'in yönetim kurulunu bir hayırlı uğurlu olsun ziyareti için geldik. Ee, Sayın Başkan'ın dediği gibi de uzun süren görüşmemizde ortak sorunlarımızı, sıkıntılarımızı, Türk futbolunun konularını, nerede birbirimize destek olabiliriz, nerede ee, güç birliği yapmamız gerektiğini konuştuk. Sonuçta bu iki kulüp D N A'sına baktığınız zaman, tarihine baktığınız zaman, halkla olan ilişkilerine baktığınız zaman, Cumhuriyete sıkı sıkı bağlı olmalarını, Atatürk değerlerine sıkı sıkı bağlı olmalarını pek çok alanda, özellikle vatan konularında çok paralel değerlere, ilkelere sahip iki kulüpten bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim buradaki ana hedefimiz sahada, salonlarda kora kora rekabet, saha dışında da ben her zaman geldiğimden beri de bunu söylüyorum. Çok muvaffak olamadık ama yapıcı rekabet, dediğimiz gibi sorunlarımız, sıkıntılarımız hep aynı. E, finansal konuları aynı, Pek çok konuda ortak hareket edip e, ekonomimizi büyütebileceğimizi konuştuk. Sayın Başkan'ın dediği gibi en önemli konulardan bir tanesi konuştuğumuz iki bin on bir yılından kalan bir Süper Kupa maçımız var. Yani bizim bunu müracaat etmeden federasyonun bizleri çağırıp organize ediyor olması gerekirdi. Bir evvelki yönetimlerle hemfikirdik Sayın Ahmet Nur Çebi ile. Ama federasyonda yeterince bir kımıldama görmedik. Ortak bir başvuru yapacağız bu konuda. Tabii takvim çok sıkı, sıkı, sıkışık. Ee, en yakın zaman sanki ligler başlamadan önce bir sonraki sezon gibi gözüküyor. Ama tabii ona futbolun amiri Türkiye Futbol Federasyonu karar verecektir. Ama bu maçın en kısa zamanda planlanıp organize edip hayata geçirilmesi gerekiyor. Ben buradaki sıcak, samimi, dostane, misafirperverlik karşılama için Sayın Başkan'a ve Yönetim Kurulu'na da özellikle çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu ziyaret yapacağımız pek çok ziyaretin başlangıcı olur. Türk futbolunda da buna ihtiyacı var. İyilik de bulaşıcıdır. Sahada rekabet, saha dışında yapıcı rekabet.
E, Federasyon Başkanı Sayın Büyükekşi'nin istifası gündemde. Görüşmenizde bu konu gündeme geldi mi?
Kesinlikle gündeme gelmedi ve şuradaki buluşmayla da hiç alakası olmayan bir soru sordunuz.
Sayın Başkan, siz de ekip olarak geldiniz, yönetim olarak. Araçtan inerken büyük bir tabela gö- şey, e, resim gibi bir tablo gördük ama
Tablo.
Hmm.
hediyenin detayına dair.
Şey.
Evet, biz de elimiz boş gelmedik. İki kulüp birbirlerine yüzüncü yıl formalarını bir kere hediye ettiler. Ve biz e, atamızın çok güzel bir e, portresini, fotoğrafını hediye ettik. İnşallah başkan, e, başkanımız ofisine asar.
Evet.
Onlar da bana hiçbir yerde bulamayacağımız Rahmi Koç'un üyelik e, formunun bir çerçevelettirilmiş halini verdi. Herhalde bunu Rahmi Bey benden isteyecektir ama vermeyeceğim.
Hasan Bey, on beşinci gününüz Beşiktaş Kulübü Başkanlığı'nda yaklaşık.
Buyurun.
İlk ziyaret Sayın Ali Koç'tan geldi. İlerleyen günlerde diğer kulüp başkanlarından bir ziyaret olma ihtimali var mıdır? Böyle bir görüşme oldu mu şu ana kadar?
Beş, Beşiktaş'ın kapısı herkese açıktır. Herkes bizim dostumuzdur. Bunlar büyük camialardır. Bu camiaların bu ziyaretleri çok anlamlıdır. Ee, Türkiye'ye çok ciddi bir mesajdır. Ee, sanıyorum Ali Bey e, henüz daha yönetici değilken Süleyman abiyle birlikte biz doksan sekiz yılında seçildiğimizde kulübe ziyarete gelmişti. Biz yine ziyarete gitmiştik. Bunların olması lazım. Bir araya gelmemiz lazım. Konuşulması lazım birçok meselenin. Ortak sorunların tartışılması lazım. Sahada her türlü rekabet olacaktır ama bu iklimin tüm camialara, tüm Türkiye'ye yayılmasında çok fayda vardır. Çünkü gençler bizleri örnek alıyor, sporcularımızı örnek alıyor. Bu karşılaşmalarda centilmence mücadeleye devam edeceğiz ama ortak sorunlarımızı da bir masada konuşmaktan kaçınmamalıyız. Ee, burası Türkiye'nin en önemli kurumlarından birisi. Ali Bey'in temsil ettiği kurum Türkiye'nin en önemli kurumlarından birisi. Türkiye'yi kuran kurumlar bu kurumlar. E, milli mücadelede yer almış kurumlar. O yüzden dört elle sarılalım, bu barış ikliminin devam etmesinde öncü olalım derim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun. Hadi öpüyorum.